Bu yol müzikleri çıkıyor mu?
Çıkartırız.
Çıkıyor mu yolu?
Çıkartırız.
Nasıl şeylere çıkıyor büyük ihtimalle.
<laughs> Gel bir sikeyim seni gel. Bayağı gideceğiz biz. <laughs> Bu kadar ya. Böyle galiba aga. Yok. Neredesin? Yenişehir'e doğru gel. Tahmin ettim, çok sakindik zaten ya. Bir şey olmaz, dikkatli ol gel. Where's my partners? Geç bir.
Evet abi. Ön taraftaki araç çok gaz kesiyorsa onun lastiğinden gitmenin pek bir mantığı yok. Daha geniş çizgiler kullanmayı tercih edebiliriz. Bu şekilde daha da dara çıkacağız. Riske atmaya da gerek yok. Virajda motor hep böyle bağırırken dönülmez. Bir dostumuz daha var, onu bekliyorum da.
Bu arada eldivenler Alpinestar SP5. Memnunum. Yarı bilekli, rahat.
Benim fermuar açıldı amına koyayım.
<laughs>
Vurdum bir daha fermuarı takıldı.
Devam. Erken açtım. Ben burada kaldım abi. Buradan sonra o da yürüyor zaten. Daha iyi. 3 alalım. 3 olsun. Merak ediyorsunuz çünkü motorla bunun yürüyüşünü, anladın mı? Bak kötü fren böyle yapılıyor abi. Terbiyesiz kırmızıda geçti. 1 2 3 yap ya. 1 2 3.
Evet, kuş öldürüyordum lan. Efe yakmasın. Evet, çok merak ettiğim bir mevzuydu.
Enes sen kalsana, ben yetişemem bununla.
Ne?
Çok kalsana onu.
Bakacağım işte. Yok artık. Yok artık.
Bunun daha güçlü bir modu yok mu yahu? Home tuşu mu bu? Dururken mi girebiliyorum ben oralara? Oğlum lavuk virajı kendi dönüyor amına koyayım.
Aga gaz tam açık değil. Yol modunda şu an. Açayım mı?
Siktir et ver ya.
Bu yarı var şu an.
Maşallah.
Niye beğenmedin?
Konuşuruz.
Açayım mı tamamen gazı?
Sonra gene sürerim ya. Sonra gene sürerim. Dokuzum da dokuzum amına koyayım.
Ey yavrum ey, rahat ol be oğlum. Semih neredesin Semih?
Hepinize selam kadim dostlarım. Güneşli günler arkamızda kalacak. Eylül ayının sonlarına doğru gider ayak yaklaşırken uyarılarımı yapayım. Hava değişimlerinden dolayı lastiğiniz bir gün çok iyi tutup bir gün çok kötü tutabilir. Asfalt birazcık garip tepkiler veriyor. Ve tünel çıkışlarında böyle parlak olduğu için güneş, birazcık dikkat edin. Harıl hurul gazlamayın. Yoksa tadımız kaçabilir. İnsanların içi hem neşe hem de kaos dolu. Böyle bir aylık iki aylık bir insanlıkta hava değişiminden dolayı bir depresyon görüldü. İşte bu sürüşe yansımasın abi. Sürüşe yansıdığı zaman başımıza kötü olaylar geliyor. Uyanık olalım. Herkes bizi öldürebilir buradaki. Bu triplerden dolayı aklı bir karış havada olabilir. Net bir mevzu. Motorumuzu sürelim. Evet gazlayalım ama ekipmanlarımıza girelim. Ne istiyorsun? Bir saniye. Biraz ne dediler anlamadım abi. Çok anlamsız oldu. Neyse, canımızı böyle yolda bulmuş gibi hareketler yapmıyoruz abi. Motorumuz ufak olabilir, 125-250 olabilir. 700'lük olabilir. 1000'lik olabilir. Daha sürülecek çok fazla motosiklet var. 125'lik ise 250'yi alacağız. 250 ise 600 alacağız. Keyfimize bakacağız. Burada hayvanatlarına sahip çıkarmış gibi gazlamanın pek mantığı yok. Fren basabildince duracağımız hızlarda gidelim. Akıcı sürüş olarak da şu mottoyu benimsersek süper olur. Şu an yanımdaki araba 70-80 km hızla gidiyor abi. Ben onlardan bir 15-20 km hızlı gitmeye çalışıyorum. Çünkü trafik içerisinde ben normal araba gibi davrandığımda bazı problemler çıkıyor. Evet, filtreleme yasak dediler fakat ben yan yana gittiğimde de bu sefer bu abiler tırı geçmek için telefonuyla oynarken beni öldürüyor, gördünüz az önce. O yüzden abi 80 ile 70 ile gidiyorlarsa 90 ile 95 ile seyredelim. Çünkü bizim frenlerimiz onlardan daha iyi. Ve fren yapmayı iyi bildiğimizde durabiliyoruz. En olmadı kaçabiliyoruz. Bu her şeyi değerlendireceğiz yani. Şimdi bunları böyle dikkate alırsak tadımız kaçmaz. Bu Eylül ayının sonunda başımıza bir musibet gelmeden mevzuyu kapatabiliriz. Öyle söyleyeyim dedim. Sonra Kış gelecek. Kış gelince de onun hakkında konuşuruz. Uzun yol yapacak arkadaşlara birkaç tavsiyeler vermek isterim. Veyahut da motorunu yatıracak, 3 ay 4 ay dinlenmeye ayıracak olan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Hazırlık olarak abi motoru yatıracaksınız, depoyu gırtlağa kadar doldurun ki benzin pompası oksitlenme yapmasın. İçinde oksijen kaldığı zaman bazı problemler oluyor. Ya komple kuru ya da komple ağzına kadar dolu olması lazım. Ondan sonra öne ve arkaya padok alıp motorunuzun üstünü muhafaza ederek motorunuzu saklayabilirsiniz gelecek sezon için. Kullanan arkadaşlara da şöyle bir şey söyleyeyim. <coughs> Kullanacak, gezecek, keyif alacak arkadaşlar için de şu tavsiyem var. Abi kışın kar yağınca çok dikkatli gitmemiz gerekiyor. Çünkü harbiden saçma sapan yerlerde kayılabiliyor. Hızımız bayağı bir düşecek. Aynı zamanda yerler tuzlanacağı için motorumuzda bazı oksitlenmeler, paslanmalar, korozyon, bu tarz şeyler olabilir. Bak herkes elinde telefonla geziyor. Aman abi. Velhasıl bu korozyonları önlemek için diyelim motorunuzu sürdünüz, eve gideceksiniz. Bir yarım saat erken gidip birazcık motoru demlendirip, dinlendirip, yalandan bir su tutup evinize öyle sokarsınız. Motorunuz kışın o bokundan püsüründen nasibini alacaktır. 7 dinleyelim biraz. Çok güzel değil mi sesi? Mevzumuz bu abi, tabakhaneye bok yetiştirmiyoruz. Evet, bu motorlar bildiğin performans araçları. Hani hızlı gidiyorlar. Bundan zevk de alıyoruz da buradayken yapmayın. Tamam. Hani yeni başlayan ve motora hükmettiğini kanıtlamak isteyen bireyler için söylüyorum. Abi yeri gelir daha farklı yerlerde kanıtlarsınız. Aman diyeyim, başka birinin yaptığı ufak hata sizin tecrübeniz olmasın. Üzülürüm, ben de üzülürüm. Hani bak, yapan eden kardeşiniz olarak söylüyorum. Yani zaten aklı başında olan insanlara bunu söylemem gerek yok. Onlar sıkılıyor ben böyle konuşunca da. Gerçekten aga ihtiyacı olan bir kitle var ya. Böyle anladınız siz beni biraderim. Biz de gezdik, böyle bir yeni şehir yaptık. Viraj döndük. Artık kış geliyor. Ve uzun bir süredir ben hep tek geziyordum. 3 kişi çıktık bugün. 3 kişi tatlı tatlı böyle kimseye huzursuzluk vermeden. Bak oğlum o kadar güzel oluyormuş ki. O kadar keyifli oluyormuş ki anlayamazsın. Hepimizin götünde plakası var. Dümdüz gidiyoruz. Mis mis. Allah başka dert vermesin. Kendinizi sıkıntıya sokmayın. Bir problem bitmeden yenisini açmayın. Yeto. Bak yüzüm gülüyor size bunları söylerken. Güneş de oradan gözümü aldı. Epifiz bezim uyandı gerçekten. Hop. Enes tempoyu arttırıyor birazcık.